Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Bu Bollinger Bantları sinyali doğrulanırsa X R P fiyatı yüzde kırk üç kaybedebilir. Bollinger Bantları X R P boğaları için düşüş eğilimi sinyali veriyor, piyasalar döngüler halinde hareket eder ve şu anda X R P kendini rahatsız bir konumda buluyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, X R P ile ilgileniyor, X R P haberlerine önem veriyorsanız, lütfen şimdi abone olun. Ripple, X R P haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Fiyat hareketi bir hikaye anlatıyor ve Bollinger Bantları en çok güvenilen volatilite göstergelerinden biri bir sonraki olası bölümü ortaya koyuyor. Genişlediklerinde piyasanın büyük bir şeye hazırlandığının bir işaretidir. Son zamanlarda bu bantlar X R P için aşırı seviyelere ulaştı ve güven verici bir şekilde değil. Zaten zorlu birkaç haftanın ardından X R P kaybedilen zemini geri kazanamadı. Token, üç dolardaki önemli desteğin altına düştü, iki virgül altmış beş dolara geriledi ve üst Bollinger Band'a doğru geri itmeyi başaramadı. Sorun burada başlıyor. Bir varlık satıştan sonra o üst banda dokunamadığında, orta banda kayma olasılığı artar. Ve bu durumda, o seviye bir virgül altmış bir dolarda duruyor. Anında değil, ama pusuda bekliyor. Mevcut seviyelerden yüzde kırk üçlük bir düşüş haftalık grafiğin etkisi göz önüne alındığında, potansiyel olarak daha uzun bir zaman dilimine yayılabilir. Aşağı yönlü baskı sadece teknik değil, duygu durumu da tam olarak boğa diye bağırmıyor. iki doları tutmak sadece grafikler için değil, piyasanın psikolojisi için de önemlidir. Eğer bu seviye tutmazsa, yüzde yirmilik bir düşüş daha şok edici olmaz. Bu, tüm umutların kaybolduğu anlamına gelmiyor. Piyasalar yön değiştiriyor, trendler değişiyor ve beklenmedik katalizörler ortaya çıkıyor. Ancak şu anda teknikler açıkça konuşuyor. Momentumu geri kazanmak için güçlü bir yukarı yönlü itiş olmadan, X R P yavaş bir aşağı doğru ilerlemeye bakıyor. Ve Bollinger Bantları bu kadar net bir şekilde bir şey işaret ettiğinde, yatırımcılar dinleme eğilimindedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.